Herkese merhabalar. Bugün şu anda tarihi Arabacılar Hamamı'ndayız. Arabacılar Hamamı Balat'ta. Aslında İstanbul'un bilinmeyen yerlerinden burası. Buranın tarihi durumuna, sürecine, geçmişine, günümüze bütün sürecini aslında içeride Coşkun abiden dinleyeceğiz. Buyurun hep birlikte başlayalım.
Doğrudur.
İsmi ne diye geçiyor buranın?
Şöyle anlatayım. Yani şöyle başlıyorum. Eski tarihçi vardı Tercüman Gazetesi'nde Reşat Ekrem Koçu.
Hı hı.
Bilmiyorum yani okudunuz mu kitaplarını filan. Biz o zamanlar ta 35-40 sene önce o zamanlar o gazete işte okunuyordu, getiriliyordu filan. Abim ona bir mektup yazmıştı. Köşe yazarıydı o.
Hı hı.
O da buranın tarihçesini o zamanlar anlattı.
Bu bölgenin.
Bu hamamın.
Hamamın.
Şimdi tarih dediğiniz nerede? Surun içine tarih. Kalkıp bir Kadıköy'de, bir Etiler'de, bir Mecidiyeköy'de tarihi bulma şansınız yok.
Tabii.
O zamanlar o da bize gazetesinde yazdı. 4. Murat'ın arabacı başısı yaptırmış. Şimdi bu bir Mimar Sinan'ın şeyine göre Tophane'deki Kılıç Ali Paşa, yani rivayete göre Kılıç Ali Paşa hamamını yaparken bir tane işte dünya kadar eleman çalışıyor. Taşı götürüyor, getiriyor falan filan. Ustabaşı diyor ki niye sen diyor taşı oraya koymuyorsun? Adam mıkılıyor, sıkılıyor tabii. Efendim diyor böyle böyle ben diyor akşam diyor rüya gördüm. Allah'ın huzurunda bu taşı oraya koymaya korkuyorum diyor. Ha, o hamam cami yapılırken Tophane'deki.
Kılıç Ali Paşa için. Cami yapılırken.
Ondan sonra tabii oradaki ustabaşı gidiyor. Yani bir rivayet bu. Hemen Mimar Sinan'ın çadırına diyor ki efendim böyle böyle. Aa diyor biz onu unuttuk. Hemen diyor caminin inşaatı dursun. Hemen orada projesini çizerek orada bir hamam başlatıyor. Ve ondan sonra eski insanlar tabii bu 4. Murat'ın arabacı başı bu hamamı yapan. Ondan sonra mesela cami, mesela Yatağan Camii'ni yapan Hacı İlyas'ı Camii'ni yapan Fatih Sultan Mehmet'in Topçubaşısı yaptırıyor düşün.
Topçubaşı.
Bak orasını Topçubaşı yaptırıyor. Onun yanında da hayrat insanlar o zamanki tabii. O adamcağız da her şeyde cami ve hamam Yani sur içinde hep külliyedir zaten.
Külliyedir. Hepsi içinde birbiriyle, evet.
Hepsi içinde. Onun için burasını da yaptıran 4. Murat'ın arabacı başısı.
Arabacı başısı.
Ha yani aşağı yukarı 4.
Kaç sene oldu burası yapılalı?
Murat işte 1460 yıl tabii.
1460 baktığın zaman 450-500 sene kadar olmuş yani.
Yani arabacılar ama hala tabii.
İsmi ne diye geçiyor hamamın? Arabacılar Hamamı.
Ondan sonra Abdülhamit döneminde işte özelleştiriliyor.
Arabacılar Hamamı.
Bilmem ne oluyor. İşte ondan sonra devlet satıyor yani hamamları. Ondan sonra
Çünkü bilen gelir gibi buraya yani çok böyle yolda geçerken bile fark edilebilecek bir yer gibi değil yani.
ya tabii yani biz burasını artık yani inan biz de son aşamaya geldik. 70 senedir biz çalıştırıyoruz. Bizden önce bir kalay tüccarının deposuymuş. Rahmetli babam işte geliyor, açıyor, bilmem ne yapıyor, bayağı masraf ediyor yani.
Eski haline dönüştürüyor.
Onun için yani bu şekilde al cepten finanse ediyoruz.
Çok değerli yani.
Görüyorsunuz bak pazar günü kimse yok artık.
Evet.
Doğalgaz çıktıktan sonra hamam işi de bitti.
Evet, doğru.
Yani bizim sektör iyice bitti. Devlet de herhangi bir destek verdi yok. Ve bir de eleman bulamıyorsunuz.
Doğru.
Yani kese, masaj şey falan.
Genelde o tarz yerlere biz gittiğimizde de böyle genelde yabancı uyruklu personeller oluyor.
Tabii tabii. Eskiden mesela bizim memlekete mektup yazardık. Ondan sonra oradan işte 3 kişi gelsin, 4 kişi gelsin, 5 kişi gelsin.
Gelirlerdi o zaman.
Gelirlerdi. İşte orada çiftçilikle uğraşıyorlar. Tahılı falan kaldırırlar. Ondan sonra işte Eylül'de gelirlerdi, çalışırlar. İşte Mart, Nisan'da tekrar köyüne dönerlerdi. Onun için artık yani o şey de kalmadı, eleman kalmadı. Şimdi artık yeni teknoloji, spa diyorlar, işte finamamı diyorlar.
Evet evet doğru.
Yani o apartman altı yani o şeye dönüştü.
Birbirine entegre ettiler onları yani. Apartman altı.
Onun için artık işte görüyorsun bir pazar günü daha sabah 7'de açmışım. Sabahtan beri daha kimse yok, siftah yok.
Hangi günler kapalı burası?
Her gün açık.
Her gün açık. Kaça kadar açık normalde?
Her gün açık. Vallahi eskiden 11-12'de zor kapatıyorduk. Çünkü evlerde su yok.
Millet akşam geliyordu buraya.
Sakalar su taşır, bilmem ne haber falan filan. İnsanlar işten geldikten sonra bir de bizim burası mesela Ayvansaray, Balat, ta Alibeyköy'den başlıyorsunuz Eminönü'ne kadar. Aşağılar o deniz kıyısı olduğu gibi sanayiydi. Şimdi sanayi de yok. Burada esnaf da yok.
Evet.
Yani onun için sadece mahalleye hitap ediyorsunuz.
Mahalleli de kalkıp buraya ne kadar gelir zaten.
İşte internette sayfamız var, şeyimiz var. Nasip kısmet işte yani.
İnşallah yolunda ilerler. Sizin için iyi temennilerde bulunalım.
Allah razı olsun. İnşallah kardeşim yani. Ama işte dedim ya, sağ olun.
Biz yani çok etkilendik, beğendik de burayı. Farklı bir atmosferi var gerçekten. Böyle yerlerin değer görmesi gerekiyor.
Tabii tabii. Ama işte devlet bir el atması lazım.
Evet.
Bahçede bir şeyimiz var, ev var mesela. Tarihi eser deniliyor. Gel yap kardeşim diyorsun. Sırada diyor bir sürü sıra var diyor. Al öyle al.
Aslında gerektiği yatırımı alsa burası çok daha farklı bir imaja sahip olur yani.
Ya al tabii canım al göstereyim isterseniz bakın.
Tabii olur olur bakalım.
Ha, gel.
Tabii müştemilat olarak eskiden personel falan kalıyordu. Ben şimdi buraya bir para harcamaya kalksam çocuklar girmiyor şöyle.
Şöyle bir yer.
600-700 bin lira yani 1 trilyon lira ben neyle yapayım? Bir araya yaptım.
Yani şu arazi falan komple size ait aslında, buraya bağlı.
Tabii tabii bize ait hiçbir şey yapamıyorsunuz yani.
O da tarihi eser diye dokundurmuyorlar.
Ya hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Aslında gelseler mesela buraya güzel bir yatırım, güzel bir proje yapılmış olsa çok daha güzel bir şekilde değerlendirilebilir yani.
Yavaş yavaş düşün. Ya tabii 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 muhakkak işi. Ya harika bir şey olur yani. Onun için hiçbir şey yapamıyorsun. Böyle atıl çöplük gibi. Böyle bir İstanbul'da nerede bulacaksınız böyle bir yer?
Doğru.
Yani.
Yani baktığınız zaman Balat'ın göbeği burası.
Ya tabii. Tabii canım burası bir dönüm yer. Ama hiçbir şey yapamıyorsun.
Şurada yine atıl.
Atıl yani.
Orada bir kapı var giriş için ayrıca.
Ya işte garaj kapımız falan filan yani. Onun için güzel. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Üzülüyorsun sen yani. Ben burada doğdum, burada büyüdüm.
Evet yani ben de biraz üzüldüm o anlamda.
Yani onun için ya tabii canım.
İnsan ister yani hak ettiği değeri görsün.
Tabii.
Daha ayrı bir potansiyele sahip olsun burası.
Yani artık şimdi çocuklarımız da gelmiyor, uğramıyor. 15 gün ben duruyorum, 15 gün abim çalıştırıyor. Ne bileyim ben oldum 67-68, abim oldu 70-74.
Allah uzun ömür versin.
Biz yaşadığımız müddetçe işte burayı ayakta tutmaya çalışıyoruz ama işte yani bundan sonrası çok zor. Günde 10-15 kişi gelir, 20 kişi gelir, yine ayakta durma şansımız var. Yok sabahtan beri oturuyor siftah. Cepten finanse ediyoruz yani. Emekli maaşlarımızı bile buraya veriyoruz.
Anladım. Sırf o da işte o mücadeleyi vermek için aslında. Burayı ayakta tutabilmek için.
Yani bir şey yapmaz o, bir şey yapmaz. Öyle yani.
Bu bile çok kıymetli yani aslında baktığınız zaman.
Öyle evlat gibi.
Evet, tarihi Arabacılar Hamamı'nın hikayesini hep birlikte dinlemiş olduk. Böyle aslında gizemli bir yeri de keşfetmiş olduk. Bilmediğimiz bir yerde. Buraya dilediğiniz zaman gelebilirsiniz. Saat 10'a 11'lere kadar açık. Giriş ücretleri de 200 TL. Çok uygun, bedava bir fiyat. Kese köpük dahil olursa 350 oluyormuş. Yani 150 lira onun bir ekstra ücreti var. Gayet makul, gelinebilir. İzlediğiniz için videomuzu teşekkür ederim. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.